Şeyh Derviş Hüseyin, Ganizade lakabıyla meşhur veli. Sipahi iken Şeyh Mustafa Köstendili Hazretlerine talebe olup onun sohbetlerinde kemale erdi. Berberlik yapardı. Dükkanında kendi halinde oturur, kimseyle görüşmezdi. Kendisine yetecek kadar kazanç sağlayacağı müşteri gelirdi. O zamanın parası ile çocuklar için bir akçe, büyükler için ise bir para ücret alırdı. Fazla veren olursa fazlasını geri verir, kabul etmezdi. Tasavvuf hallerine dalmıştı. Gece gündüz, yaz kış dükkanından ayrılmazdı. İki oğlan, üç kız evladı vardı. Divane bir haldeydi. Bir gün ona tıraş olmaya gelen bir zat, tam sakalının alt tarafını tıraş ederken içinden, "Bu divane bir kimsedir, usturayı boğazıma çalıvermesin" diye düşündü. Hemen kalbinden geçeni anlayıp güldü. Meraklanmamasını, gönül ehlinden kimseye zarar gelmeyeceğini söyledi. Bir günde bir yerde otururken yanına biri yaklaşıp, "Hüseyin Efendi, bizim Ali şimdi nerede?" diye yolculukta olan oğlunu sordu. Gözlerini kapayıp açarak, falan tepenin alt tarafında falan derbentte bir asker ile gidiyorlar diyerek bulunduğu yeri tarif etti. Soran kimsenin oğlu Ali, yolculuktan döndüğünde Hüseyin Efendi'nin yerini söylediği gün o yerden geçmekte olduğunu söyledi. Böylece Hüseyin Efendi'nin keramet sahibi bir zat olduğunu anladılar. Bir kimse bir şey sorduğunda eğer kalabalık arasında ise işi divaneliğe vurup başka sözler söyler, yalnız iken sorarsa doğru cevap verip müşkilini hallederdi. Bir gün onun abdest aldığını gören biri, "Neden abdest alıyorsun?" diye sorunca, biraz sonra cenaze var da onun namazını kılmak için hazırlanıyorum dedi. Sonra baktığında Hüseyin Efendi'nin küçük oğlunun vefat ettiğini gördü. Vefat edeceğini anlayıp dükkanını kapatarak evine döndü. 3-5 gün hasta yatıp vefat etti. Üzerinden kefen ve defin ihtiyacı için lazım olan kadar para çıktı. Şeyh Köstendilli Hasan Efendi, Rumeli'de yetişen velilerden. Doğum tarihi ve hayatı hakkında fazla bilgi yoktur. Halvetiye tarikatındaydı. 1610 Hicri 1019 senesinde Köstendil'de vefat etti. Büyük Köprü denilen kabristana defnedildi. Arif, kamil, alim, ilmiyle amel eden mübarek bir zat idi.
Hasan Efendi'nin talebelerinden biri her hafta pazarda dolaşıp geldikten sonra hocasına, çarşı pazarda dolaşırken herkesi halleri ne ise o hallerine uygun olan hayvan suretinde görüyorum. Yalnız bir genç sipahiyi asıl sureti olan insan suretinde görüyorum. Onu hiç hayvan suretinde görmedim diye anlatırdı. Hasan Efendi de bu anlattıkları karşısında sükût eder, bir şey demezdi. Hasan Efendi bir gün o talebesine, bizim bugünlerde bir işimiz var. O insan suretinde gördüğün sipahi genci bana çağır dedi. Talebe gidip o sipahiyi çağırdı. Sipahi huzura gelince Hasan Efendi, insanları irşat ve terbiye etmesi için yerine onu tayin etti. Birkaç gün sonra da vefat etti. Hasan Efendi'nin kabri şehir dışında olduğu için bir süre sonra yeri kayboldu. Köstendil sancağı mutasarrıfı Ali Paşazade Abdi Paşa zamanında ölüm cezasına çarptırılan bir suçluyu yolda bir ağaca asmışlardı. O ağaç Hasan Efendi'nin mezarının karşısına geliyordu. O gece Abdi Paşa rüyasında Hasan Efendi'yi gördü. Hasan Efendi, o suçluyu niçin benim karşımda astın? Çabuk onu oradan kaldır, dedi. Abdi Paşa korkuyla uyandı ve hayretler içinde kaldı. Tekrar yattı. Yine rüyasında Hasan Efendi'yi çok hiddetli gördü. Abdi Paşa korkarak uyandı ve hemen kethüdasını çağırttı. Ağaçta asılı olan suçluyu indirtti. Sabah olunca ulemayı toplayıp oralarda evliyadan hangi zatın olduğunu sordu. Hiç kimse bilemedi. Köstendil'de bulunan Şeyh Mustafa Efendi bildi ve kabri bizzat bildirdi. Bunun üzerine Abdi Paşa kabrin üzerine türbe yaptırmak istedi. Hazırlıklarına başladığında bir gece rüyasında Hasan Efendi'yi gördü. Hasan Efendi, üstüme türbe yaptırma dedi. Bunun üzerine Abdi Paşa kabrin etrafını kagir bir duvarla çevirdi. Sıkıntısı olanlar Hasan Efendi'nin kabrini ziyaret edip onu vesile ederek Allahü Teala'ya yalvarırlar.